Anne memesine benzetiyor. Kenardan şeyi emiyor. Enikleri dışarı çıkardım. Oynuyorlar. Bozo'yla artık tanışıyorlar. Çok güzel enikler. Abinin çok güzel bir eniği var. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eniklere artık anne sütü haricinde ek takviye süt vereceğim. Bakalım içiyorlar mı? İçerler çünkü artık yürüyorlar, geziyorlar. İlk sütlerini vereceğim. Nasıl tepki verecekler merak ediyorum. Böyle tabağı yanaştırayım onların yanına. Yerleri bu ahırın arka köşesi. Şöyle göstereyim. Bu bizim koyun komunun arka köşesi yerleri. Yani dışarıda bunlar küçük, çok böyle küçük olduğu zaman dışarıda kargalar gelip eniklere zarar verebiliyordu yani. O yüzden biz enikleri içeri almışız. Yalnız enikler burada çok, artık burada yavaş yavaş dışarı çıkmaları için kapıyı da açtım. Bu kapı kapalıydı sürekli. Çıkarlar yani, biraz daha büyüseler çıkarlar. Şimdi sütü verelim. Bakalım tepki nasıl içiyorlar sütü, merak ediyorum doğrusu. Oğlum gelin. Hop. Hop. Bak. Kara gel, kara gel. Heh, bakalım. İlk hangisi gelecek? Hemen hemen 1 litre sütü boşalttık hemen hemen. Şimdi bakalım hangisi geliyor. Şimdi kokluyorlar. Heh. Hadi oğlum. Aha. <laughs> Vallahi artık sütü anne memesine benzetiyor. Kenardan şeyi emiyor. Ha bak bu yanıklı kara direkt kafayı daldırdı içine. Birbirlerini yalıyorlar. Hah. Artık bundan sonra ek süt vereceğim. Yoğurt vereceğim bir de. İşte hızlıca gelişirler yani. Çünkü anne sütü yetersiz kalıyor.
<laughs> Ses verdim, sesten çekiniyorlar. Hadi oğlum. Bak bu bir cesaretli bir enik ha. Sütü yakınlarına götüreyim mi acaba? Dur, yakına götüreceğim sütü. Bak bu kırçıllı enik. Bir tane erkek yine öldü arkadaşlar. Aldı 9 enik. <laughs> Yarış sütü nasıl ne güzel içeri. Hadi hadi. Onları da ayarlayayım sütün üstüne. Hep beraber <laughs> süt içiyorlar, daha bilmiyorlar yani. Birbirlerinin ağzını yalıyorlar, sonra geri çekiliyorlar. O geri çekildi o enik. O enik galiba rahatsız. Eniklerin hepsinde genel bir rahatsızlık var. Doğduklarından beri zaten hiç gelişimleri yok yani. Bunu böyle ekstra süt takviyesiyle umarım iyi gelişirler. <laughs> Enikleri dışarı çıkardım. Oynuyorlar. Bozo'yla artık tanışıyorlar. Anneleri bırakmıyor ama Bozo onlara. Bozo'yla Milo onlara yanaşsın.
Bozu dev gibi olmuş. Milo çekiniyor onlarda. <laughs> Korkma oğlum. Ha baba. Bu çok acayip komutçudur. Kıskısladığında direkt tutuyor. Ha! Bakayım nereye havlıyorlar. Ha bu daha. Aslan aslan kükrüyor. Ho ho. Ho bu daha. Sesi de ayı gibi sesi var, öyle bir kükrüyor ki. Bakayım orada ne var, neye havlıyor. Bozo. Ah, sarsılmaz da gelmiş buraya atlamış. <laughs> Öküz herif. Bu da Murat'ın köpeği, dişi köpeği. Çok güzel bir örnek bir kangal görüntüsü var. Bu gece yavrulamış. 8 tane eniği var. 8 yavrusu var. Yavruların 6'sı erkek, ikisi dişi. Hepsi de birbirinden kalite yavrular. Kaç tane söz vermişsin bunlardan?
4 tane falan bir söz verdim arkadaşlar.
İki tane şey verecektin o Serhat'a, Serhat.
Evet.
O ben vermiştim ya ona söz.
Evet, iki tane sen verdin.
Bizimkilerden kalmadı ya, ben verdim ona söz.
İki tane de Emin var arkadaşı o.
Emin, evet. Başka?
4 tane işte.
Aziz götürecek mi?
Aziz de istedi. Aziz dedi ben hatta hepsini götüreceğim falan dedi. Gerek yok hepsini.
Evet, Aziz hepsini ne yapacak hepsini?
İşte o hayvancılık falan yapıyor ya.
Evet. Çok güzel enikler. Daha yeni doğmuşlar yani. Daha yeni doğmalarına rağmen çok böyle iri enikler yani. Kancık bana öyle bakıyor ki. Burada bu komşunun, bizim bu komşu köyü Zahir Doğru Yol var. Onun siyah iri bir köpeği var. Kuyruğu kesik. Bizim Beşo'nun tonlarında. Çok güzel bir köpek. Bu köpek sadece onunla çiftleşti. Yani eniklerden de görüldüğü üzere enikler hepsi siyah gelmiş. Yani bir iki tane renkler gri gelmiş. Gri renklerde de yine göğsünde alalık var. Siyahlar gibi. Bu göğsünde, bu bir tane göğsünde alalık olan çok güzel bir siyah var. Çok beğendim onu. Bak bu şeylere benziyor ya.
Bu alabaylere benziyor. O köpeğin kuyruğu kolik ama galiba kuyruğunu eniken kesmişler falan yani.
Evet, sonradan kesmişler.
Bu enik pençe mençeleri çok iyi.
Evet.
Daha yeni tabii, bir günlük kafa yapısı.
Erkek mi dişi mi o?
Bu erkek çok güzel de bir enik. O köpek adamcıl da. Hem adamcıl hem de bahsettiklerine göre çok kurtçu da bir köpek.
Evet.
Onlar da koyun moyun besliyor bizim gibi. Koyun besliyor. İşte yaylalara gidiyorlar. Geçen sene bahsettiklerine göre işte onların koyunlarını otanan çoban.
Tek başına. Evet.
Diyordu tekti bile yani sürüyü koruyordu yani. Bu köpek de zaten çok güzel koyun, çok güzel bir koyun köpeği. Bunu da Hasan Han köyünden getirmişti bizim teyze oğlu. İşte bu sonra biraz yaşlandığı için artık koyun moyun peşine gidemedi. Artık getirdi burada işte bahçede bakıyor. Bahçeyi de çok güzel koruyor yani. Normalde her sene burada yabani hırsız köpekler geliyor buraya, bahçeye giriyor. O tavukları yiyordu. İşte bu köpek müsaade etmiyor onlara.
Evet, sayesinde.
Hatta geçen sene sert de bir girişmişti onlarla.
Aynen.
Kötü de bir yara almıştı. Geldik beraber tedavi ettik.
Doğru.
Yaşlı olmasına rağmen kaliteli köpek. Bizim Palaz'a çok benziyor.
Hırçoya da benziyor aslında.
Yapısı, fiziği yok.
Kafası çok büyük, göğsü büyük.
Evet, kafası büyük, kafa yapısı böyle anlı falan düz, kangal post yapısı.
Evet.
Bu kangal yani hakiki bir kangal örneği bu dişi. Çok güzel bir dişi. Bakalım inşallah. Sen kendine tutmayacaksın değil mi? İhtiyacın yok.
Valla belki ben de bir tane tutabilirim yani.
Allah Allah.
Valla.
Ya ne yapacaksın tutup ne yapacaksın? Burada tutsan bu var, anneleri var, ona bakıyorsun zaten.
Milo'yu istedim.
Evet.
Milo hala şüpheli.
Evet.
<laughs> Alabilecek miyim? Alamazsam bunlardan bir tane tutabilirim.
Evet.
Çünkü köpek kendisi biraz yaşlandı artık.
Evet.
Irkçı yaşlanmış.
Çok güzel. Bak bak buna bak.
Evet. Efsane bir enik yani.
İriler ha ya. Bizim Sarsılmaz'ın eniklerinden daha iriler.
Evet, çok enik.
Yani doğum halleri.
Evet.
Sarsılmaz'ın enikleri 13 taneydi. Çok ufaktılar ya. Fazla şey değildiler. Bu enikler de böyle arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar kendi Instagram hesabımı oraya bırakıyorum. Bana yazsınlar. Ben şey yaparım artık. Yetebildiği kadar dağıtacağız yani. Bunlar kaliteli enikler. Gerçekten öyle tırıvırı enikler değil. Yani öyle gidip de her köpeği de kimseye önermiyorum. Ben köpeklere çok önem veriyorum. Eskiden beri yani övünmek gibi olmasın, köpeklerden de biraz anlıyorum yani. Eskiden beri de köpeklerle uğraşıyorum. Bunlar yani gerçekten kaliteli köpekler. Yani bulunmaz, elde edilemez enikler yani. Biz de diyoruz ki işte güzel yerlere sahiplendirilsin. Bir de bir arkadaşım vardı kışın, Erdal'la birlikte gittik kışın. Kar videosu vardı. İzleyen arkadaşlar bile orada kurdu kovalayan bir dişi var. O arkadaşın dişi köpeği de yavrulamış. O da söyledi, dedi ki abi ben dağıtmak istiyorum. Onu da Instagram'a, onun Instagram'ını da paylaşacağım kendi hesabımda. İsteyen arkadaşlar Ona ulaşsın artık. Yani çünkü onu da artık şey yapar.
Evet.
Çocuk dedi abi ben vereceğim. Köpekleri ikisi de birinci derece kurtçu köpekler.
Efsane köpekler.
Efsane köpekler. Hepsi sahiplendirilsin yani.
Tabii.
Gidip niye parayla alsın ki yani? Sivas'ta bu şey değil ki yani. Bu BMW değil ki diyesin ki Almanya'dan başkası üretemez. Yani Sivas'tan başka yerde olmaz.
Evet.
Bu köpekler her yere dağılmış arkadaşlar.
Evet.
Yani bu birinci kalite bir kangal yani. Bir ayağa kalksa şimdi günah, yavrulamış. Birinci kalite çok da kurtçu köpek. O arkadaşın köpeğini de biz videoya çektik. O da birinci kalite bir köpek. Hatta kurdun peşine 2 kilometre gitti. Biz arabayla peşine gittik. Videonun linkini de buraya bırakacağım. İzlemek isteyen arkadaşlar o videonun linkini izlesin. Bu şekilde arkadaşlar isteyenler bana ulaşsın. Kars'a geldik bugün. İşimiz vardı Kars'ta.
Hoş geldin.
Geri döndük. Dönüş yolunda buradan bir içecek alalım dedim. Abinin çok güzel bir eniği var. Onu da böyle bir video alayım dedim. Çok beğendim ben bu eniği. Abi bunu nereden getirdin?
Bunu Ankara'dan getirdik.
Öyle mi?
Evet.
Bunun soyu ne?
Bu vurgunun yavrusu.
Evet. Bunda güdük soyu var.
İlyas Sarı. Anne tarafı güdük, baba tarafı vurgun.
Evet.
Güzel bir yavru. 5 aylık dişi bir yavru.
Evet, çok, evet. Çok güzel, çok kemikli.
Gel.
Çok beğendim ben bunu.
Maviş.
Aslında bunun hakkı bunu koyuna götüreceksin abi.
Gel. İşte bu köpek biz koyunculukla uğraşmıyoruz. Normalde biz burada istasyon etrafında baktığımız için zevk.
Evet.
Ben de sevdiğim için alıp bakıyorum kendime. Sağ olsun bir dostumuz o zaman bize hediye gönderdi Ankara'dan.
<laughs> Evet.
Biz de aldık, emek verdik. Hastaydı. Bize geldiğinde gençlik hastalığını yeni atlatmıştı. Tedavisini yaptık. Eklem destekçisini falan vurduk.
Evet.
Şimdi toparladı işte. Kocaman bir kız olacak.
Evet. Çok.
Büyüyünce daha güzel olacak.
İnşallah abi. Çok güzel bir enik. Ben çok beğendim. Normalde kolay kolay enik beğenmem yani.
Üç tane de kardeşi var. Bana videolarını atılır.
Öyle mi?
Kardeşleri de aynısı.
Evet.
Fotokopisi.
Post yapısı da kalın.
Evet.
<clears throat>
O şeye buranın arazisine uyacak bir köpek mesela.
Post yapısı kalın oldu mu yani boğuşta, şeyde, hasarda, kışa, soğuğa karşı daha dayanıklı oluyor.
Kışın burada iyi. Her şeyde. Aynen. Aynen öyle.
Arkada da dedim bir eniğim var abi.
Arkadaki enimizde şey var.
Onu da müsaaden varsa. Evet.
Bahçeli Coğlu'nun yavrusu var.
Tamam dur bakalım ona da.
Kral Bozo'nun eni. Gel.
Çağır abi o gelsin.
Maviş. Gel bak kızım, gel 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 gel.
Gel.
Yemeklerini yaptı çocuk. Gel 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 gel.
<laughs> Ne kadar güzel ya.
Kral. O benim cici.
Buranın manzarası 10 numara abi.
Evet.
Bu pitbull'un kısırlaştırılmış değil mi?
Evet.
Evet. Mecbur artık kısır.
Bunlar iki kardeşti. Birini kurt burada kışın kaptı, parçaladı.
Evet. Allah Allah.
Biz yetişene kadar o zaman bende 7-8 tane köpek vardı.
Vay be.
Kurtlardan birini köpekler gebertti ama diğeri bunu kardeşini öldürmüştü.
Allah, kurt da boğmuşlar senin köpek.
Evet, bunun babası kurdu öldürdü, Kral Bozo'ydu. Zamanla bana gelmeden önce Türkiye çapında her tarafta boğuşa boğuşa gitmişti.
Vay.
Yani biz boğuşturmadık ama ben sadece damızlık olarak tuttum.
Evet.
Bunları 7 kardeş olarak tuttum.
Evet.
Bir bacısıyla erkek kardeşi benimdi. Diğerleri de diğer arkadaşlara verdim. Hepsinde öldü, bir erkek kardeş bu kaldı.
Bu erkeğin de çok kaliteli.
Evet. Bu da daha 11 aylık, daha yaşını başına girmemiş.
Bu pitbull. Güzel bir maske.
Bunun da baba Dogo Arjantin'di. Bizim bir arkadaşın anne Pitbull'du.
Ha. Evet.
İki kardeşti. Bu Dogo'ya daha çok benziyor. Mesela orijinal Pitbull'luk yok bunda.
Evet evet, doğru doğru doğru. Bunu pitbull'dan pek anlamıyorum daha açık.
Kral.
Benim
Bu da yakışıklı oğlumuz.
evet.
Şimdi tüyde zayıfladı.
Evet.
Şimdi de artık zayıfladı ama inşallah toparlayacak kendini.
Keşke bağlamasanız.
Ya şimdi bağlamadığın zaman da milletin köpeğine gidip çöküyor. Enik diş değmemiş ya.
Evet. Evet evet.
Korkmamış. Ondan sonra konu komşuyu rahatsız ediyor.
Evet.
Hastanenin önüne atılan sokak köpekleri var. Onlar tutuyor. Mesela şu köpeğe saldırıyor. Bak bunu gördüğü zaman saldıracak diyor.
Evet. Evet evet.
Yani sinirleniyor.
Günah tabii tabii. Doğru doğru. Ama abi hiç açıp gezdiriyor musunuz?
Ya her gün hemen hemen her gün şimdi havalar ısındı ya. Kışın sürekli gezdiriyoruz.
Dişi ondan daha kaliteli abi.
Tabii dişi vurgunun yavrusu. Bu da bak gelmiş.
Dişi çok daha kaliteli bir dişi.
Ama ben bunu daha çok seviyorum.
<laughs>
Yani çünkü kendim annesini getirdim.
Evet.
Annesini de sağ olsun bir dost gönderdi Malatya'dan. King'in kızıydı.
Evet.
Esmer diye bir dişi. Babası da Bahçelicioğlu Kral Bozo.
Evet. Onu biliyorum, o Kral Bozo'yu duymuşum.
Evet, Kral Bozo. Bende öldü zaten o. Yaşlarında öldü. Bunlar 7 kardeş tuttuk.
Hı.
Dağıttık eşe dosta arkadaşlarımıza, sevdiklerimize. Hiç kimseye nasip olmadı. Bir erkek kardeşini ben tutmak nasip oldu.
Evet. Güzel abi. İnşallah soyu devam eder.
Bir babadan bir oğul kaldı. İnşallah.
Tamam abi, sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim kardeşim. Allah razı olsun, sağ olasın.
Eyvallah, sağ olasın. Eniklerin annesine et verecek Murat.
Evet.
Niye et veriyorsun?
Ya <laughs> yeni doğum yapmış.
Param mı çok? <laughs>
Günahtır en azından.
Evet.
O da biraz protein falan alsın. Enikler için de iyi olur.
Kasaptan parça etler alıyorsun galiba.
Evet.
Evet. Kemikli yani, böyle kemik.
Aynen öyle.
Ama çok iyi geliyor köpeğe.
Yazık ya, en azından biraz süt müt.
Evet.
Enikler de 8 tane enik. Şimdi bir köpeği çağıralım, et verelim.
Evet.
Fırçı. Hadi gel.
Çok iyi bakıyorsun valla. Heh. Oo. Vallahi keyif fırçanın.
Eniklerin sağlığı gayet yerinde.
Yerinde olması gerekiyor.
Evet, yok yok, gayet yerinde.
Bakalım. Evet.
Gayet yerinde. Enikler, bizim enikler şeyin komun içindeydi. O komun içi enikleri biraz şey yaptı. Evet, toprağın içinde daha sağlıklı.
Parazit var tabii.
Evet, yani parazit bulunmuyor toprakta.
En azından burada açık hava, temiz hava, oksijen.
Açık hava daha güzel. Yani bizim enikleri dışarı çıkarttım artık.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram hesabımı videonun açıklama kısmına, Murat'ın da Instagram'ını bana yazabilirsiniz. Ben oradan Murat'a söylerim artık.
Evet. Ya senle iletişime geçsinler.
Tamam. Instagram hesabımı bırakacağım.
Peki enikleri nasıl buluyorsun? Köpeği nasıl buluyorsun?
Enikler çok çok güzel. Köpeğin zaten köpeğin çok güzel.
Evet.
Pençelere baksana. Pençelere bak. Aslan gibi bir dişi gerçekten. Yaşlı zaten en iyi enikleri yaşlı köpekler verir yani. Aslan gibi bir dişi. İsteyen arkadaşlar işte gelip alsınlar yani. Kaç tane var? 4 tane mi var? 4 tanesini vermişsin.
Evet, dört tanesini verdik.
Evet, 4 tane kalmış. İsteyen arkadaşlara talep çok olursa arkadaşlar, olmazsa çekiliş siteleri var. Vallahi çekiliş düzenleyeceğim. Kime de, evet, kimseye şey olmasın yani.
Tabii kimsenin gönlü kalmasın yani.
Ayıp olmasın yani.
Enikleri çektin mi?
Enikleri çektim tabii. Enikleri az önce çektik ya.
Evet. Evet.
Enikleri çektik. Biraz daha büyüyünce daha çok belli olacak.
Aydın bu niye farklı bir renk falan çıkartmış böyle?
O renk anne kangal, baba da o köpek biraz alabayıya benziyor ya.
Evet. Evet.
Böyle farklı işte o ata dedelerinin genlerinden farklı bir enik gelmiş yani.
Değil mi? Güzel olmuş ama değil mi?
Evet. Tabii çok güzel.
Bu dişi miydi yoksa?
Bunu diyorsun sırt. Bu mu? Erkekti.
Erkek değil mi?
Biraz sırtlana benziyor. Onu bir al.
Hoppala.
Evet.
Erkek.
Erkek çok da güzel bir erkek. Evet arkadaşlar, böyle Murat kuzenimle birlikte bu videonun da sonuna geldik. Böyle ara ara sizlere bu enikleri çekip paylaşacağım. Sizler de seviyorsunuz biliyorum. Ben de seviyorum. Bu güzel eniklerin de hepsi iyi yerlere sahiplendirmek istiyorum. Hem sizlere faydası olur hem de yani aslında burada çevrede de isteyen var da bazı böyle çok mesela iyi bakamayan kişiler istiyor, tanıyoruz da onlara vermek istemiyoruz. İyi bakacak arkadaşlar lütfen istesinler. Böylelikle bu videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sarsılmaz burada bir şey gördü. Yılan olabilir ha. Gel, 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 gel. Gel. Milo gel. Milo gel. Ah.
Yoksa kirpi midir? Sar sar sar. Enikleri sokacak ha yılansa. Ağzım ağzı kirpidir %100, ağzını şey yaptı. Yılan olmasın da. Gel gel gel. Gel. Oğlum gel. Nasıl gel. Gel gel gel. Yılan mılan olmasın. Köpeği mahvedecek ya.